Tire Belediyesi iki farklı noktada kurduğu engelli aracı şarj istasyonlarıyla engelli bireylerin hayatını kolaylaştırdı. Başkan Okuroğlu'nun seçim öncesi sözünü verdiği proje engelli vatandaşları da oldukça memnun etti.
Çok iyi oldu.
Engelli arkadaşlarım adına ve kendi adıma çok mutluyum.
Tire Belediyesi engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak ve şehir içinde daha rahat hareket etmelerini sağlamak amacıyla önemli bir projeyi hayata geçirdi. Belediye binası önü ve Atatürk Parkı girişine kurulan istasyonlar engelli bireylerin araçlarını ücretsiz olarak şarj etmelerine imkan tanıyor. Engelli bireylerin yaşam standartlarını yükseltmek amacıyla kurulan istasyonlar aynı anda 3 farklı engelli aracını kısa sürede şarj edebilme kapasitesine sahip. Böylece elektrikli araç kullanan vatandaşlar şarj sıkıntısı yaşamadan günlük hayatlarını daha rahat sürdürebilecekler.
Engelli arkadaşlarım adına ve kendi adıma çok mutluyum. Çünkü böyle bir şarj merkezlerine, şarj bölümlerine ihtiyacımız vardı. Yollarda şarjımız bitebiliyor, sıkıntı çekebiliyoruz. Artık sıkıntı çekmekten kurtulduk. Belediye başkanımıza, Sayın Hatice Hanım'a ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Şarj edecek yer arıyorduk biz zaten, eve götür getir sıkıntı oluyordu. Burada bittiği zaman bir yere ulaşacağım zaman bayağı bir sıkıntı yaşıyordum. Çok iyi oldu. Çok mutlu oldum. İnan ki duygularımı anlatamıyorum artık. <laughs>
Tire Belediyesi sürdürülebilir ve akıllı kent uygulamalarını kullanarak engelli bireylerin hayatını kolaylaştırmaya yönelik çalışmalarına devam ediyor. Sosyal hayata katılımı arttırmayı amaçlayan belediye, erişilebilirlik konusundaki projelerini yaygınlaştırarak engelli vatandaşlara destek olmayı sürdürüyor.